Kendini sevmek, bencillik değil, özdeğer bilincidir. Kusurlarınla mükemmel, büyük bir sevgiyle, eşsiz bir güzellikte yaratılmış olmana rağmen bir gün o büyük sevgiyi kendinden vazgeçerek bir başkasına veriyorsun. Ben onu kendimden çok seviyorum. Kendine saygı duymayan biri bir başkasına gerçekten saygı duyabilir mi? Ve gerçekten sağlıklı bir sevgi verebilir mi? Bir insan kendinden vazgeçecek kadar bir başkasını sevdiğinde bu artık sevgi olmaktan çıkar. Bağımlılık ya da kendini yok sayma halidir. Sağlıklı bir sevgi, kişinin kendi varlığını, değerini ve sınırlarını korumasıyla mümkündür. Bu tür sevgiler başlarda değer yaratıyor gibi görünse de zamanla bağımlı, kontrol edilebilen, koşullu ve tükenmeye açık bir sevgi şekline dönüşür. Kişi kendi sınırlarını, ihtiyaçlarını, değerini bilmiyorsa ve tanımıyorsa, sevgi verirken ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz, kıskançlık, kontrol, aşırı özveri ya da duygusal manipülasyon gibi gölgeler ortaya çıkar. Sevgi, saygıyla birlikte gerçek değerini bulur. Sevgi, dengeli bir biçimde karşı tarafın kişiliğini, özgürlüğünü ve sınırlarını gözeterek sunabilmektir. Peki kendini nasıl seversin? Sevgi kusursuzlukla değil, kabulle başlar. Eksikliklerini, yaralarını ve geçmiş hatalarını da sevebilmek. Ben her halimle değerliyim diyebilmek. Kendini sevmek herkese evet demek değil. Varlığını, sınırlarını, alanlarını koruyarak gerektiğinde hayır diyebilmek, duygularını açıkça ifade edebilmektir. Kendini sevmek, bedenini dinlemek, sağlığına dikkat etmek, zihnini dinlendirmek, ruhunu besleyecek şeyler yapmak. Zayıflıkların olsa bile ben onlarla değerliyim diyebilmek. Aslında bu, o zayıflıkları görüp kendini değiştirebilmenin de ilk adımıdır.